Merhaba yeniden sevgili arkadaşlar. Bugün 5. ünitemize giriş yapıyoruz sizlerle birlikte. Özür diliyorum, 4. ünitemize zaman içinde bilim ünitesindeyiz. Ve en son dedik ki geçmişten günümüze bilginin serüveni konusundayız. Burada <clears throat> geçmişteki insanları yapmış olduğu çalışmalara bir bakacağız. <clears throat> Öncelikli olarak kitap alın, bildiklerinizi yazın. Zira söz uçar yazı kalır demiş bir Arap atasözü. Gerçekten de öyle sevgili arkadaşlar. Yazı biliyorsunuz ki aslında tüm bilgilerimizi kaydedebilmemizin en kolay, en güzel yoludur. Burada bir resim görüyoruz bakın sizlerle birlikte. Burası Fransa'da bir mağaranın içerisinde bulunmuş olan bir resim. Fransa'da Lascaux mağarasında yer alan duvar resimlerinden bir kısım görüyoruz. Günümüzden yaklaşık 17 bin yıl öncesinde henüz yazının icat edilmediği dönemlerde burada yaşayan insanlar gözlem, bilgi ve tecrübelerini sonraki nesillere aktarabilmek için duvarlara resimler çizmişler. Ben geçen ders size şurayı yazdırmıştım. Eğer yazmayanlar var ise tekrardan altını çiziyorum. Sevgili arkadaşlar, ilk zamanlar, ilk çağ tarihinde insanların mağaralarda yaşadığı dönemlerde, yazı icat edilmediği dönemlerde insanlar resimler çizmişlerdir. Resimleri de aslında hiç fena değil aslında baktığınızda, değil mi? Orada bir işte hayvan figürleri, hayvan figürü bile değil aslında, hayvan resimleri görüyoruz. Gayet güzel yapılan çizimler bunlar. Aslında burada mağara duvarlarını insanlar ilk zamanlarda işte yapmış oldukları av resimlerini çizmişler ki kendilerinden sonra çocukları, torunları o av resimlerine, o mağara duvarlarındaki av resimlerine bakarak nasıl avlandıklarını aslında nesilden nesile birbirlerine aktarmaya çalışmışlardır. Av resimlerinin duvarlarda daha fazla yer almasının sebebi aslında bu. Bunun dışında da yine günlük hayatta yaptıkları faaliyetleri, çalışmaları da mağara duvarlarına resmetmişlerdir.
Hocam,
Efendim?
bu mağaraya peki neyle çiziyorlar bunları?
Çeşitli bitki liflerinden yapmış oldukları boyalarla.
Tamam.
Bitki liflerinden şey yapıyorlar. Bitki lifleri demişim, özür dilerim. Bitki tomurcuklarından, o yağlı tomurcuklarından işte böyle eziyorlar renkli renkli. Şu anda da kullanıyoruz ya zaten bitki köklerini boyamada, boyacılıkta. İşte o bitki köklerinden ezerek böyle çeşitli renkler elde edip onu da böyle çiziyorlar.
Yazının icadına kadar insanlar resim çizmek dışında bilgi ve tecrübelerini sözlü iletişim yoluyla da diğer insanlara aktarmışlardır. Burası da yine bizim için önemli. Şurayı da yazdırmıştım geçen ders. Yazmayan varsa tekrar çiziyorum. İnsanlar resim dışında en çok kullandıkları yol sözlü iletişimdir. Tabii ki şu anda ben de yapıyorum. Ne yapıyorum? Size bilgi aktarımında bulunuyorum sözlü iletişim yolunu kullanarak. Zaten sözlü iletişim dünyada insanların bilgilerini, duygularını, düşüncelerini, fikirlerini en çok işte aktarmak için kullandıkları yoldur sevgili arkadaşlar. <clears throat> İletişim konusunda da bu sene zaten ilk ünitemizde de burayı daha ayrıntılı işlemiştik. Tarihin de şurayı da yazdırmıştım, hemen altını çiziyorum. Tarihinde başlangıcı kabul edilen yazının icadıyla insanlar yeni şeyler öğrenerek bilgilerini artırmışlardır. Ve bunun unutulmasını istemedikleri önemli bilgileri de yazarak korumuşlardır ki insanoğlu hani biliyorsunuz unutkandır. Yani birçok insanın evet hafızası güçlüdür. Mesela benim de hafızam çok güçlüdür. Ama nihayetinde bizler insanız. İlla ki çok fazla bilgi içerisinde kaçırdığımız, unuttuğumuz noktalar olabiliyor. Bu yüzden insanlar işte o önemli bilgilerin unutulmasından endişe duydukları için yazıyı da kullanmışlar. 3200'lü yıllarda hatırlıyorsanız Sümerler tarafından, Mezopotamya medeniyetlerinden Sümerler tarafından yazı ilk kez kullanılmaya başlanmıştı. Geçtim burayı da. <clears throat> Şuradan da yine kısaca şurayı yazmıştık. Dedik ki yazı kağıdın kullanılmaya başlanmasından önce kil tabletler üzerine, işte taş üzerine, deri, tahta parçaları üzerine yazılıyordu. Günümüzde ise parşömen var, kağıt var, kullanılıyor artık. Kağıdın yanında hatta bilgisayarlar, tabletler, cep telefonu gibi teknolojik aletleri de kullanarak yazıyı yazıyoruz. Yazıyı aktarıyoruz birbirimize ve yeni bilgiler öğrenmek için de sıkça bu aletlere de başvuruyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın burada <clears throat> bir kısacık şey görüyorum. Hani şurayı yazmanızı istiyorum bu arada ben burayı anlatırken kısacık. Şurayı yazalım lütfen. Yazı milattan önce 3200'lerde Mezopotamya medeniyetlerinden Sümerler'de kullanılmaya başlandı. Bu bilgiyi tekrar yazalım. Ve şuraya ekleyelim. Resimler, ürünleri resimler çizerek kaydediyorlardı. Burayı da yazalım.
Sevgili arkadaşlar, resimde zaten bir kil tablet görüyoruz. Üzerinde de çiviye benzer bir şey görüyoruz. İşte o çiviyi böyle üstüne tık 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 yaparak kil tablet biliyorsunuz ilk yapıldığında yumuşaktır. Zamanla sertleşiyor ve kalıyor. Uzun bir müddette kalıyor. Hatta <clears throat> şunu da söyleyeyim Asurlara geçmeden önce. Arkadaşlar yazı tıpkı diğer icatlar gibi, buluşlar gibi aslında ihtiyaçtan dolayı ortaya çıkmıştır. Yani aslında bütün buluşlar, icatlar ihtiyaçtan dolayı ortaya çıkmıştır. Tıpkı yazı da böyle. İnsanlar Sümerler döneminde bir zigurat dediğimiz böyle çok katlı bir yapıları vardı, hatırlayacaksınız. Bu katlardan bir tanesi de depoydu. Şimdi Sümerler zamanında bu depoya bir sürü yiyecekler geliyor. İşte hasat döneminde toplanan yiyecekler getiriliyor, depolanıyor vesaire. Burada bütün bir yıl boyunca işte bu yiyecekler halka dağıtılıyor, çalışanlara, işte saraydaki işte krala, ailesi neyse böyle dağıtılıyor ve çıkan ve kalan ürünler belirlenmesi gerekiyor, hesaplanması gerekiyor. Hani kaç ay daha yiyeceğimiz var, kaç ay daha idare edebiliriz, kaç ay daha yetecek ya da yetmeyecek diye bilgiler. Şimdi bu bilgiler tabii ki insanların kafasında var ama unutulabiliyor, ama şaşırabiliyoruz. Bu yüzden işte demişler ki biz bu bilgileri bir yerlere hani bir şekilde sembolize edelim ve unutmayalım diyorlar. Çeşitli çizgiler, şekiller çizerek ilk başta, sonrasında tabii bu şekilleri, çizgileri geliştiriyorlar ve şimdiki günümüzdeki Sümerlerin kullanmış olduğu çiviye benzediği için bu yazılar zaten çiviye benzer de bir aletle yazılıyor. Gördüğünüz üzere resimdeki gibi. Çivi yazısı adıyla kalmıştır günümüze kadar. Bu yazı sayesinde insanlar bir sonraki, kendilerinden sonraki kişilere bu bilgileri aktarabilmişlerdir. Çeşitli resimler, semboller kullanılmıştır. Örneğin başak resmi buğday anlamına gelmiş. Kil tabletler kuruduğunda sertleşiyor ve uzun sürede saklanabiliyor dedik. Zaman içinde düşüncelerini ifade etmek için yeni semboller kullanmaya başlamışlar. Mesela kulak resmi duymak, işte yan yana çizilen ağız resmi su içmek anlamlarına geliyormuş. Daha sonraları daha kolay, daha hızlı yazabilmek için de resim çizmek yerine yazı gereçlerini uçlarını kil üzerine bastırmaya başlamışlar. Böylece çivi şekline benzediği için o yaptıkları şekiller, semboller çivi yazısı adı verilmiş. Tarihte ilk defa Sümerler tarafından kullanıldığını unutmayalım. Başka medeniyetlere, Mezopotamya medeniyetlerine de bunu aktarmışlar. Özellikle şurayı herkes yazsın lütfen. Asurlular milattan önce 600'lerde başkentleri Ninova'ydı hatırlarsanız. Burada Ninova'da çok çizdik. Şurayı yazın lütfen. Asurlar milattan önce 600'lerde başkentleri Ninova'da dedik.
Tarihin bilinen bu ilk kütüphanesinde edebiyat, matematik, coğrafya, astronomi, tıp gibi alanlarda kil tabletler bulunuyordu. Zaten dünyanın ilk, hani o döneminin de en büyük kütüphanesini kurmuştu Asurlular Ninova'da, başkentleri Ninova'da. Çok fazla tablet biriktirmişler burada, bu kütüphanede. Tabii diyeceksiniz ki hocam nerede şimdi bu tabletler? Maalesef günümüze kadar gelmeyi başaramadılar. Neden başaramadılar? Çünkü bunlar kil tablet arkadaşlar. Yani taş üzerine yapılan yazılar, çizimler değil bunlar. Kil tabletler bir zaman sonra ne oluyor? Kil yumuşaktır biliyorsunuz. Evet, sertleşiyor ama bunun da bir ömrü var. O da yavaş yavaş ne oluyor? Böyle kırıntılar halinde döküle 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 zamanla tekrardan kuma dönüşüyor. Dolayısıyla günümüze kadar gelmemiştir burada yazılan bilgiler. Pekala. Ama biz buradan hani şunu da görüyoruz. Bu yapılan yazı çalışmaları sadece depoda ne kadar yiyecek var yok diye aslında başlamış da olsa daha sonrasında tüm bu bilgiler işte artıyor. Zaten bilgi dediğimiz şey birikimli bir şeydir. Canlı bir organizma gibi tıpkı. Bir bilgi bulursunuz, bunu kaydedersiniz. Sonra o kaydettiğiniz bilgi üzerinden onu temel olarak kullanırsınız. Onun üzerine yeni bir bilgi daha, yeni bir bilgi, yeni bir bilgi derken derken bilgilerimiz giderek artar, çoğalır. Bilgi birikimlidir, artar ve çoğalır. Dolayısıyla da bu şekilde aslında kendimizi bilimsel anlamda da daha çok geliştiririz. Bakın matematik, coğrafya, astronomi, tıp gibi daha birçok alanlarda, felsefe gibi mesela birçok alanlarda insanlar daha ilk çağlardan beri bakın kendilerini nasıl geliştirmişler sevgili arkadaşlar.
Hocam peki her şeyi yazıyorlar mıydı? Mesela ticaret yaparken ki şeyleri yazıyorlar mı?
Her şeyi. Evet. Mesela Asurlular güzel örnek verdin. Asurlular mesela ticarette kullanmışlar daha çok yazıyı. Mesela Sümerler için dedik ya depolarındaki yiyecekleri kaydetmek için. Mesela Asurlular zamanında birçok bilim insanı gördüğün gibi astronomi, tıp, coğrafya vesaire. Mesela Asurluların yine özellikle tüccarları ticari anlamda mallarının ne kadarını sattı, ne kadar kazandı, elinde ne kadar mal kaldı, nereye ne kadar mal gönderecek şeklinde kayıtlar tutmuşlardır. Geçiyorum burayı sevgili arkadaşlar. Sanıyorum herkes yazmıştır. Biraz daha aşağıya kaydırdım. Yine başka bir örnekle devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar milattan önce 3000'lerde Mısır medeniyetine de bir göz atalım. Çünkü Mezopotamya medeniyetinde Sümerler'de çivi yazısının bulunduğu yine aynı dönemlerde aslında aynı dönemlere denk geliyor. 3000'li yıllar yani. Bakın 3200'de biz Sümerlerin çivi yazısına ait belgeler bulmuşuz. Ve milattan önce 3000'li yıllara baktığımızda da Mısır medeniyetinde hieroglif adı verilen bir resim yazısı kullanılmaya başlanmıştır. Burayı hemen yazalım.
Milattan önce 3000'lerde Mısır medeniyetinde hieroglif adı verilen resim yazısı kullanılmaya başlandı. <clears throat> Aslında tarihi çağlar başladı dediğimiz 3200 yılından bile daha önce bu. 3000'li yıllar. Ama neden tarihi çağlar 3000'de başladı diyemiyoruz Mısır medeniyetiyle? Birincisi bu bir resim yazısı. Tam bir yazı değil. Resim yazısı. İkincisi Mısır medeniyetinde bulunan bu yazı maalesef Mısır medeniyetinin dışına çıkmamıştır. Biliyorsunuz daha evvel de kaç kere söyledik. Mısır medeniyeti dışarıya çok kapalı bir medeniyet. Ulaşılması da çok zor bir medeniyet. Etrafı büyük çoğunlukla zaten çöllerle kaplı olduğu için aslında kendi içinde çok korunaklı bir medeniyet. Osmanlı Devleti zamanından hatırlayacaksınız. <coughs> Yavuz Sultan Selim bile çölü, Sina çölünü aşarak ancak Mısır'a kadar ulaşmış. Mercidabık Ridaniye Savaşları'ndan sonra iki savaş sonrası ancak buradaki krallığı devirip Mısır medeniyetine el koymuştu. Mısır medeniyeti, Mısır'ı daha doğrusu Osmanlı Devleti'ne katmıştı. Öyle kolay değil Mısır'ı almak. Çünkü doğal bir korunaklı yapısı var. Çöller var etrafında. Arkadaşlar hieroglifteki semboller bazen nesneyi bazen de işte bir sesi temsil etmiştir. Mesela bir çift bacak gitmek, bir çift göz görmek anlamlarına geliyordu. Hieroglifte yazılar sağdan sola, soldan sağa ya da yukarıdan aşağıya doğru yazılıyordu. Bulmaca gibi tıpkı. Sümerlerin ağır kil tabletlerine karşın Mısırlılar, şurayı yazalım lütfen. Mısırlılar papyrus bitkisinden elde ettikleri ve papyrus adını verdikleri bir tür kağıt kullanmışlardır. Bakın bu bir bitki. Bu bitkinin liflerini alıyorlar, birleştiriyorlar. Şimdiki kağıda benzer bir hale getiriyorlar. Tam bir kağıt değil, evet. Ama kağıda benzer, böyle düz kağıda benzer bir sayfaya benzer bir şey elde ediyorlar. Bunun üzerine yazılar yazıyorlar. Papirüsler üzerine farklı renkte mürekkepler kullanarak fırça ve tüylerle yazı yazmışlardı. Çünkü papirüse hani çivi yazısı gibi böyle tık tık yaptığında parçalanır o bitki lifinden olduğu için. O yüzden daha yumuşak bir şekilde yazıları yazmak lazım parçalanmaması için. Şöyle diyelim. Farklı renkte mürekkepler kullanarak fırça ve tüylerle yazı yazıyorlardı. Papirüsleri de ayrıca sarabiliyorsunuz. Yumuşak olduğu için hani rulo haline getirerek kolayca böyle saklanabilmiştir. Mısır'da okuma yazma bilen katiplere bir kere büyük saygı duyulmuştur sevgili arkadaşlar. Katip olabilmek için ise okula gitmek şarttı. Şöyle diyelim, katiplere büyük saygı duyuluyordu.
Okula gitmek gerekiyordu. Katipler devletin resmi işlerinin yanında kütüphanelerdeki papirüsleri de çoğaltmışlardır.
Hocam,
Bakın önemli bir görevleri var. Bu kütüphanelerden bir tanesi de M.Ö. 300'lerde kurulan İskenderiye Kütüphanesi. M.Ö. 300'lerde kurulan İskenderiye Kütüphanesi, bakın Mısır medeniyetinin içinde çok önemli. Çok sayıda el yazmasının olduğu kütüphanede dönemin önemli bilim insanları çalışmış. Mısır'a giren her kitabın mutlaka bir örneği burada çoğaltılıp sahibine geri verilmiş. Bakın kitaplar geliyor, kopyalanıyor, sahibine geri veriliyor. Orijinali elimizde bir kopyası mutlaka oluyor. Bu çok önemli. Böyle böyle çok farklı farklı kitaplar buradaki kütüphanede yer alabilmiş. Şurayı yazalım. Mısır'a giren her kitabın mutlaka bir örneği burada çoğaltılıp sahibine veriliyor. Kitabın aslı kütüphanede kalıyordu. Pardon, aslı kütüphanede kalıyor. Çoğaltılmış kopyasını yazan kişiye geri veriyorlarmış. Yurt dışından da kitaplar satın alınıyor, getiriliyor. Böylece o zamana kadar dağınık halde ve kaybolmak üzere olan birçok eser burada toplanmış. Ancak bu kütüphane Roma İmparatorluğu döneminde maalesef her tarafı yakılmış, yıkılmış maalesef. Bütün bu bilgiler, belgeler maalesef kaybolmuş sevgili arkadaşlar. Keşke yakılıp yıkılmasaydı. İnanılmaz, muhteşem eserler bakın o dönemde kül olup gitti maalesef. O yüzden zaten bugün günümüzde dünya mirası diye bir şey var. Kimse dünya mirasına zarar veremiyor artık, hiçbir ülke veremiyor.
hocam
Efendim canım.
peki bu Roma İmparatorluğu döneminde diyoruz ya hangi yılda peki yıkılıyor?
Yıkılıyor derken?
Yani yakılıyor şey kütüphane.
Ya işte Roma İmparatorluğu döneminde. Ya şöyle, Roma İmparatorluğu zaten çok hani,
Tam da Roma İmparatorluğu hani bir süresi var ya bir yıkılması başlangıcıyla sonucu yani.
tabii ki milattan önce kaç yılları diyelim? 330 yılları yaklaşık. 330 yılları. Zaten İskenderiye Kütüphanesi milattan önce 300'lü yıllarda falan yapılıyor. Benim bildiğim kadarıyla da 330 yılında, yani o yıllara denk geliyor. 330 yıllarında Roma İmparatorluğu var. Sanıyorum bu dönemlere denk gelmesi lazım. Yine bu kütüphanenin yakıldığı dönem 340-350 yıllarında falan sanıyorum Mısır medeniyeti ele geçiriliyor. Tam tarihine de bakarım. Bu dönemlerde maalesef buradaki kütüphanede yakılıyor. Maalesef.
Mısırlar çivi yazısını kullandı mı peki hiç hocam?
Hayır, kullanmadılar. Onlar hieroglif yazısını kullandılar.
Tamam.
Sevgili arkadaşlar, bugünlük konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer ders kaldığımız yerden devam edelim.